Selamünaleyküm değerli dostlar. Değerli dostlar, bu e, aşı çalışmamızı YouTube kanalına atmıştım. İnanın aşı tutmadı diye bilgisayarımdan da e, videoyu silmiştim. Ama Allah'tan YouTube kanalımda var. Buna e, al elma yapmıştım. Bu elmayı çok istiyordum değerli dostlar. İçi dışı kırmızı elma. Ardahan'ın elması. Alim abimizin bahçesinden aldım, Kelkit'ten. E, evinin önünde e, Ardahan'dan herhalde getirdi. İçi dışı kırmızı değerli dostlar. Bu e, aşı kaleminin e, anaca e, şey yapmadan, takmadan önce aşı kalemini kestiğimde içi de inanın kırmızı. Bakın yaprakları bile neredeyse onun gibi değerli dostlar. Yani bu e, beni o kadar mutlu etti ki. Geçen sene bir hareket yoktu değerli dostlar. E, altı Eylül'de de bir aşı yapmıştım geçen sene. E, yapraklı aşı yapmıştım. E, bu da yapraklı aşıydı yanlış hatırlamıyorsam. Videoyu yine kontrol edeceğim. Hatta bunun üzerine çıktım değerli dostlar. Bundan aşı kalemi aldım. Bu elma güzel bir elma. E, alırken de şunu da kırmıştım değerli dostlar. İnanın şunların açtığını gördükten sonra e, buna da üzülmedim değil. Ama şu iki aşı kalemi bile bizlere yeterli. Çok şükür. E, hayretler içerisinde kaldım. İnşallah köyümüzde içi dışı kırmızı elmayı, al elmayı da yaşatmaya çalışacağız değerli dostlar. Videoyu sonlandırıyorum. Her zaman gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşıyla kalın değerli dostlar.